Selamünaleyküm arkadaşlar. İngiltere'nin Reading kentinden hepinize sevgiler, saygılar. Yarın buradan Almanya'ya yükleyeceğiz. Allah nasip ederse. Sonra ben Türkiye izine gideceğim. İzinle giderken de arabayı şimdi yanımda bulunan İspanyol Hasan'a teslim edeceğim. İspanyol Hasan iyi bir arkadaşımız. İspanyol Hasan dememdeki sebep yıllar İspanya'da geçmiş. Aslen Ankaralı. İyi bir arkadaşımız. Orada farklı farklı sektörlerde çalışmış. Sonra işte bizim mesleğe girmiş. Bize çalışıyor. Ben arabayı kendisine teslim edeceğim. Yeni başladığı için bu mesleğe yetiştiriyoruz şu anda. 4 gündür 5 gündür bizle beraber ama çok çok ilerleme kaydetti. Bir iki işlem kaldı. İşte bunlardan bir tanesi de bu dorse sökme takma işlemi. Hem Hasan'a göstereceğiz hem bu mesleğe yeni başlayan arkadaşlar da görmüş olacak. Hasan kardeşim merhaba der.
Merhaba, iyi günler.
Şimdi bu dorseyi söküp takmadan önce arkadaşlar ilk yapmamız gereken dorsenin imdadını çekmektir. Dorsenin imdadını çekmeden ne dorseyi kesiyoruz ne dorseyi takıyoruz. Bir başlayalım Hasan.
Evet, oldu.
Hadi. Bir başlayalım arkadaşlar imdattan. İmdat neredeymiş görelim ilk önce. Evet. Dorsenin imdadını çekiyoruz şimdi. Şimdi dorsenin imdadı dediğimiz yani arabalarınızdaki el freni düşünün. Onun gibi bir şeydir. Dorsenin imdadını çektik. Bu dorse ne ileri ne geri hiçbir şekilde gelmez. İkinci işlem olarak pleti çekeceğiz. Dorseni ayırmak için. Gel Hasan'ım. Dorsemize bu arada 1360 switch dorse. <clears throat> Onu da şöyle. Abi nasıl lan? Şöyle göstereyim. Abo. Böyle daha güzel. Hasan neredesin lan?
Burada.
Hasan'daki kiloya bak. <laughs>
Kilomu gösterme. <laughs>
Şimdi <clears throat> dorsenin platini çekeceğiz. İmdadı çektik. Dorsenin platini çekelim. Şimdi bir dakika. Hasan bir dakika. Şimdi dorsenin platini çekmeyince dorsenin platinin kilidi vardır. Evet o kilit. Onu aşağı indiriyoruz. Kolu da kendimize geri çekiyoruz. Aynen. Okey. Çok güzel. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Dorsenin imdadını çektik. Dorsenin platini çektik. Şimdi ara kablolar var. Onları çıkartacağız. Geç abi araya. Hasan. Öbür taraftan gir. Öbür taraftan gir. Orada merdiven var. Bu kabloları çıkartacağız. Ama kabloları çıkarmazsan bir dakika. Bir dakika. Kabloları en son. Ben yanlış söyledim. Hata benimdir. Dur dur dur. Şimdi kabloları en sona bırakacağız. Güneş de geldi böyle. Dorsenin imdadını çektik. Pleti çektik. Şimdi arabayı çalıştırıp havalarını doldurup körüğü havaya kaldırıp ayaklarını indireceğiz. Geç abi direksiyonu. Çalıştır arabayı.
Ya da hava var mı? Bir bakalım bakayım. Belki hava vardır. Bir dakika hazır. Gel aşağıya. Al şu kolu. Gel aşağıya. Gel al şu kolu. Şimdi bu dorsenin kontağı çevir abi sen. Ver şunu bana. Evet. Şimdi dorsede hava var mı yok mu bakacağız. Hava kaçırıyor çünkü. Onu ilk önce bu dorsenin kumanda kilididir. Yani bundan körükleri kaldırsın, indirsin. Şimdi körüğü kaldıracağız ki altına rahat girsin. Evet, şey yok, hava yok. Çalıştır abi. Hava olmayınca az gaza bas ver. Hava dolsun bir an önce. Dorsenin imdadını çektik. Pleti çektik. Havayı dolduracağız. Körüklerini ayağa kaldıracağız. Ayakları indireceğiz. Kabloları söküp altından çıkacağız. İşlemimiz bu. Sonradan da takma işlemini göstereceğim size. Biraz havayı doldursun bizim Hasan. Ondan sonra bir bakalım bakayım. Ne olacak? <laughs> Az bırak. Gel abi aşağıya. Hava dolmuştur. Kapat. Kısa beraber. Şimdi hava dolmuştur muhakkak. Al abi. Kontağı aç yalnız. Kontağı açmadan bu çalışmaz. Dediğim gibi arkadaşlar Hasan da ilk defa yapıyor. Normaldir yani. Evet. Buradan kontağı açtık. Bu indirme, bu kaldırma kolları. Oklardan belli oluyor zaten. Ulan gene mi hava yok? Dolmamış mı hava? Evet. Hava dolmuş. Dorse kalkıyor şu anda. Belki uzaktan göremeyebilirsin. Sen şuna bas abi. Şu oka. Yani körükler kaldırıyor. Bunu yapmamızdaki amaç altından daha rahat çıkalım diye. Sonradan gelen arkadaş da altına çok rahat bir şekilde girsin diye bu körükleri havaya kaldırıyoruz. Bir yani fazla da değil. Boş arabada bir 15-20 santim kaldırsan yeter. Şu anda bizim dorsemiz boş olduğu için bu işlemi böyle rahatlıkla yapıyoruz. Yani şuraya şu kadar bir şey açsa yeter. Ya boş arabada o kadar fazla detayda gerek yok. Yani fazla kaldırmaya gerek yok. Tamamdır Hasan. Şu sinyal de kapat. Sinyal de yanıyor bu arada. Kontağı da kapat. Sinyal de kapat.
İmdadı çektik. İmdadı çektik. Pleti çektik. Körükleri havaya kaldırdık. Bakın gördüğünüz farkı. İmdadı çektik. İmdadı çektik. Pleti çektik. Körüğü havaya kaldırdık. Şimdi ayaklarını indireceğiz. Ayaklar burada. Ayakları indirmek için böyle bir kolumuz var. Evet. O kolu Hasan da bu işlemi ilk defa yapıyor. O yüzden normal karşılıyorum bazı şeyleri. Şimdi Hasan bunu işte böyle oluyor. Dur. Bunu bu şekilde çıkmıyorsa, zorlanıyorsan şu şekilde şuradan itebilirsin ileriye. Şöyle ayağından da it. Gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi şurada yerleri var. O şekilde dönmez. Hasan gel aşağıya kardeşim. Bak şuradan bak. Yuvaları görüyor musun?
Hı hı.
Görüyor musun yuvaları?
Evet.
Tamam. Aynen. Bu şimdi ağırda. Yani dibe kadar ileri sürersen ağırda çalışır. Çek abi geriye. Hızlı bir şekilde. Çek. Bir kere daha çek. Aynen. Bakın oradan yuva açtı. Şimdi bu seriye girdi. Yalnız bu kol bu şekilde dönmez. Şu kilit şunun içine girmesi lazım. İttir abi ileri yaz. İttir. Şimdi çek geri. Bak şu kilit var ya. Bunun içine girecek. O yüzden yavaş yavaş şöyle dayan abi şunu. Kolu.
Girdi.
Çevir bakayım şimdi kolu.
Böyle.
Evet. Çevir abi. Ağırda. Ağırda. Seri al. Ağırda bu şu anda. Çevir abi. Aynen. Yavaş yavaş. Çünkü neden öyle yamuk yumuk dönüyor? Ha, bu kol içeriye girmedi. Hasan o şekilde işkence edersin kendine. O şekilde işkence edersin kendine. Aynen. Şimdi. Hayır. Bak dinle. Bunu çek abi geri.
Hı.
Bu ileride ağırdır.
Evet.
Bu da seridir, tamam mı?
Tamam.
Bu böyle yamuk yumuk dönmemesi için şu kollar şu deliğe girecek.
Evet.
Tut şunu. Bir dakika yavaş yavaş. Yavaş yavaş it. Tamam. Şimdi çevir.
Ha.
Aynen.
Böyle mi?
Aynen. Çevir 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 çevir. Ya biz de mesleğe yeni başladığımızda böyleydik yani, farklı bir şey yok. Bugün işini gördü. Yarın takarken yani bu sıkıntıları yaşamayacak. İlk gün böyle olur. Normaldir yani. Şimdi Hasan bunu yere oturdu bu ayaklar.
Hı hı.
Bu tabi boşluk var şu anda orada. Bu boşluğu alabilmek için bunu ileri itiyorsun. Yani ağır alıyorsun. Tekrar devam ediyorsun çevirmeye. İleri it, ileri it. Bak şu anda seride halen. Kol seride. İleri it, ağır al. Gelmiyorsa, itmiyorsa bir geri çek, kendini tekrar ittir. Aynen. Şimdi ileri it. Aynen, tamam, okey. Çevir şimdi abi. Bak gene geldi işine. Gene geldi. Kurtardı kendini. Tamam neyse kapat, önemli değil o kadar. Tamam. Tamam tamam.
Zor iniyor.
Zor iniyor çünkü tekrar ağır aldın sen onu. Pardon, seri aldın. Tamam.
Şimdi arkadaşlar ayakları da indirdik. İmdat çektik. Pilit çektik. Ayakları indirdik. Sıra kablolara geldik. Bunları da çekelim. Geç karşıdan. Burada hava hortumları, ABS hortumları yani elektrik hortumları vardır. Şimdi Hasan o sarıyı yukarıya doğru çek.
Buna dokunacak mı?
Hayır. Kabloyu aynen o kolu yukarıya doğru. Aynen o şekilde. Orada kenardaki yerler var. Koyuyorlar abi. Diğer kabloların hepsini çıkar.
Bunu.
Aynen hepsini çıkart onları. Altlarda kilitler vardır. ABS'nin ABS hortumunun altında kilidi vardır. Az önce gösterdim ya sana bir kilit. Onu da çıkart abi. Aynen. Çok güzel. Tamam, o kadar gerek yok. Zaten buradan tekrar takacağız onları. Kırmızıya da çıkart abi. Yukarıya doğru çek kendine. Aynen. Koy oraya, kenar koy. Önemli değil. Zaten tekrar takacağım.
Yok, bu önemliymiş. Kayıyormuş lan şurada.
Ya şu anda tekrar dorsaya takacaksın. Şimdi bak onun altında kilit vardır. Aynen. Tamam. Onu da koy abi oraya. Koy kenar oraya koy. Fark etmez. Koy. Tamam gel. Hortumları da çık. Fişleri de çıkardık arkadaşlar. Şimdi çıkacağız altından. Hasan çalıştır çık. Yavaş yavaş bir metre falan çıksan. Ben sana dur deyince kadar çık yani. Direksiyonda topla bu arada. Şimdi buradan göstereyim ben size. Dorse nasıl ayrılıyor. Bakın şurada kilit var. Kilitten yavaş yavaş çıkacak. Hasan bir dakika. Hasan bir saniye. Şimdi çıkmadan önce bu koldan, dorsenin kolundan çıkmadan önce Hasan, dorsenin kolundan böyle çevireyim. Tekrar bunu teraziye alıyorsun. Yeşilden teraziye alıyorsun. Bak çıkmadan önce buna başlayıp yeşilden teraziye alacaksın, tamam mı? Yani dorse aşağı düşecek. Bakın. Ki pilet dorseden ayrılsın. Tamam. Kapıyı ört. Ben çık deyince çık. Yavaş yavaş çık. Bak oradan ayrıldı zaten, gördüğünüz gibi boşluk yapmış. Aynen. Hoppa. Bastı. Tamam. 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 Heyecan yapma sana. Kapat. İstop et.
Bu şekilde dorseyi ayırıyoruz arkadaşlar. Dorse ayırma şekli bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi Hasan bu işi ilk defa yaptı. Şu anda ilk defa yaptı. Hasan gel. Görüşlerini bir <laughs> alalım. Ondan sonra tekrar dorseyi takacağız. Onda da aynı işlemlerin tersini yapacağız. Gel bakayım Hasan. Gel kardeşim benim. Anlat. Zor mu kolay mı?
Alışırsan kolay ama bazı püf noktaları var.
Evet. Zor diyor. Nerede zorlandın?
İlk başta benim zorlamam şurada oldu. Ki acemiler benim başıma geldi. Bunu açarken basıyorsun. Yana bir kere atıyorsun. Hafif çekiyorsun. Sonra bırakıyorsun. Bu yana dayanamaya çalışıyorsun ki kilit geçsin.
Aynen.
Geri kalan zaten kolay. Çünkü niye diyecek olursan bu 3 bölümlü. Aslında 2 bölümlü ama 3 bölümlü. Bir hızlı ama güçsüz.
Evet. Evet.
Bir yavaş ama güçlü.
Yani seri ve ağır.
Şayet şu kol geçmezse sağa sola çarpıyor ki iyi çeviremiyorsun.
Aynen. Aynen. Evet.
Ama bu kolu böyle geçirirsen seride de olsa çevirebiliyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
Ama en önemli konu dorsenin güvenliği.
Aynen öyle. Peki Hasan'ım gel şimdi yanıma şöyle. Şimdi sen bu sektöre yeni başladın.
Evet.
Şimdi bu videoyu izleyecek olan arkadaşların içerisinde bu sektöre meraklı olan, başlamak isteyen arkadaşlar var. Sen 4 gündür bu işin içerisindesin. Sence girsinler mi bu mesleğe? Ne yapsınlar?
Valla dikkatleri iyiyse, çünkü bu önemli, kendi canını neyse de başkalarının canı daha önemli.
Aynen.
Çünkü bu araba küçük araba gibi değil. 100 kilometre giden bir arabayı sen 10 metrede durdurursun. Bunu durduramazsın. Durduramıyorsun yani.
Çok güzel. Tavsiye kısmından başlayalım. Tavsiye eder misin? 4 gündür gerçi bu iştesin ama.
Zor bir meslek. Bunu bilerek girsinler.
Ya.
Yani kolay değil. Ben daha kolay umuyordum. Çünkü ben İngiltere'ye geldim. Bazı yollar var gerçekten dar.
Ve bu arada arkadaşlar sözünü kestim Hasan. Şimdi bu hayatında ilk defa adam İngiltere'de tır sürdü. Büyük cesaret.
Yani bazı yollar gerçekten dar. Tırın arkasını hattın üzerinde tutmak biraz zor oluyor. Bir de gece eğer yeniyseniz gece sürmemeye çalışın.
Evet.
Gündüz daha iyi.
Peki Hasan bir şey daha soracağım sana. Yarın bir gün bir tanesi benim yanıma gelse, abi beni yetiştir dese, beni tavsiye eder misin o insanlara? <laughs>
Ederim. Yalnız sabır isteyen birisi. <laughs> Karşılıklı sabır lazım. Çünkü yoksa sinirli bir arkadaş biraz.
Evet.
Bunu kabul ediyorsa gelsin. Kabul etmiyorsa
Yani yetişir mi adam bizim yanımıza?
vallahi kafasını ben bunu kadınlar, ben gördüm kadınlar sürüyor. Yani bu vücut işi değil.
Evet.
Kafa işi.
Aynen.
Yani ben geçen gün bir şoför gördüm.
Kafa işi.
50 kilo var ya yok. Boyu da benden kısa yani çocuk büyüklüğünde. Da. Kafa iş. Dikkat olacak. Yani özel hayatına sokmayacak.
Aynen.
Çünkü kaza yaparsın tehlikeli.
Evet. Şimdi mesleğe yeni başlayan Hasan kardeşimden duyduklarınız bunlar.
Benim diyeceklerim bu kadar.
Sonrasının detaylarını da yine konuşuruz. Şimdi dorseyi takma işlemine geçelim. Başlayalım Hasan'ım. Şimdi dorseye diyelim ki Hasan. Şimdi diyelim ki sana patron dedi ki falancı yerde bir tane dorsemiz var. Onu tak Almanya'ya git dedi. Sen de geldin. Vaziyet bu halde. Dorseyi buldum. Dorsem bu. İlk yapacağın işlem
Ben ilk önce dorsenin güvenlik şeyine bakarım. Hemen
imdadını çekeceksin. Aynen.
Çünkü
Çünkü senden önce birisi bu dorseyi bıraktı buraya. Belki adam unuttu. Dalgınlığına geldi.
belki çekmedi, belki çekti. Yokuş aşağı, yokuş yukarı sen takamadan dorse kaçtı. Yani cana, mala, yani daha mal değil de daha çok can önemli.
Ya da birisi geldi. Hiç bu dorselerden, imdattan, işte ne bileyim tırdan anlamayan birisi. Bu kırmızı, kırmızı, hayır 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 anlamıyorum.
Ya benim gibi ben anlamıyorum yani. Ben bıraktım öyle.
Yani sokaktan geçen birisi gördü böyle merak etti.
Elledi.
Elledi, imdadı indirdi. Evet.
Ha.
Geldin, imdadı çekiyorsun.
Çekiyorum.
Ya da çekikse bırakırsın. Bırakırsa çekiyorsun. Şu anda imdat bıraktı.
İtekledim.
Şimdi imdat alıyorsun kendini. Okey. Şimdi imdadı çektik. İlk işlem olay. İmdadı çektik. Kendimizi güvene aldık. Burada yapacağımız olay püf noktası altına girerken zaten biraz mantık yaparsanız anlarsınız. Bu dorseyle, dorsenin bu köşesiyle çamurluğun bu köşesi aynı hizada olacak. Yani geri geri gelirken. Onun da olmasın yani şurada gelirse bu dorse, yani çekicinin çamurluk kısmı bu tarafta gelirse, şu kadar açık kalırsa şu plate'in dorsenin altındaki, Hasan sen de gel gör kardeşim.
Pim girmez.
Şu dorsenin altındaki pim, şu plate'in arasındaki ay var böyle kanca. Bu böyle açılıyor kapılıyor. Sen hani pim çekiyordun ya pim.
Evet.
Bu.
Evet. Orayı sıkıştırır değil mi?
Tabii. Girdiğin zaman altına böyle kilitleyecek bunu, anladın mı?
Evet. Çıkmaz.
Heh, şu şekilde kilitleyecek kendini. Eller yağlanmasını da gösteremiyorum. Sana pimi çek dedim, kolu çek dediğim zaman, pimi çektiğin zaman bu şak diye açılıyor bu şekilde oradaki. Şimdi aynı hizada gelmesi lazım ki bu pim o ayın tam ortalasındaki girsin.
Bu çamurluk bunun hizasında olmazsa, şurada bir yerde gelirsen ya da içeride bir yerde gelirsen o az önceki ay bu pinin ortasına girmez.
Zorlanırsın.
Girmez. Zorlanmaya diye bir şey yok. Ya bu köşeye çarpacak, ya şu köşeye gelecek o pim, ya diğer köşeye gelecek. Yani buraya girmez. Şu ortalamadığın sürece o pim oraya girmez. Anlatabildim mi? Onu ortalayabilmek için de onun şekli, yani püf noktası bu. Şu köşeyle bu köşe aynı hizada olacak. Geç abi şimdi direksiyona. Hafiften körüğü kaldıracaksın. Tamam, onu da gösterelim size. Hem Hasan'a. Şimdi az bir şey gel. Tam girmeyeceksin zaten altına. Fişler takacaksın bu işlemi yap başlamadan önce. İşte az gel şimdi. İçeri gel az. Gel içeriye.
Kaldırmadan mı gideyim?
Kurtarır mı? Kurtarır. Zaten sen çıktın altından az önce. Az bir şey gel böyle bir iki metre gel. Ben sana dur deyince gel. Çünkü fişleri takacağız. Fişleri takmak için oturmaması lazım dostum. Yani o şekilde de takarsın ama üstün başın yağ olur. Gel biraz geriye. Gel geriye. Yavaş yavaş gel. Gel. Gel yavaş yavaş. Gel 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 gel. Gel. Gel tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop kal öyle. Tamam. İstop et arabayı. İstop et. İstop et. Bir bakalım bakayım. Gel şimdi Hasan. Hasan da görsün, siz de görün. Bak şimdi Hasan çok güzel geldi. Gördüğünüz gibi dorsenin köşesiyle çamurluğun köşesi hemen hemen aynı hizada. Zaten bu kadar olur, fazla da olmaz. Şimdi gelelim aşağıya. Gel Hasan. Gördünüz mü arkadaşlar bak. Şu pim o şekilde düzgün geldiği için, yani köşeleri çok iyi ayarladı. Çok düzgün geldiği için bu pim direkt yuvaya giriyor. Mantığı anladınız. Yani biraz şöyle içeride gelseydi, şu çamurluk biraz içeride gelseydi ya da biraz dışarıda gelseydi şu pim ya bu köşeye gidecekti ya da bu köşeye gidecekti.
Ya buraya oturacağım, buraya oturacağım.
Yani hiçbir şekilde o araya girmeyecekti. Dediğim gibi o araya girebilmek için o köşeleri, dorsenden çamurun köşesini çıkalım abi dışarıya. Dorsenden çamurun köşesini aynı hizada yapacak. Şimdi fişleri takalım. <coughs> Kırmızıya kırmızıya, sarıya sarıya.
Tak abi sarıyı.
Yine yukarıdan mı takacağım?
Onun orada yuvası vardır bak. Olmadı. Bakarak.
Nasıl takacağım?
Şimdi. Ver bana onu. Aynen.
Öyle mi?
Ha, şimdi böyle aşağı indiriyorsun. Kırmızıyı da tak. Bak. Şu var ya şu.
Evet.
Şunun araya girecek. Ona göre. Şu. Şuraya girecek. Aynen.
Yok neden? Yok. Öyle değil.
Hayır. Şöyle biraz yukarı getir abi şunu. Bak. Şuraya şu şekilde.
Ha tamam. İçine girmesi olmuyor.
Bak bak. Şurada hayır bir gör abi şöyle bir bak bakayım. Şuraya bak şuraya.
Tamam. Görüyorum.
Bu kilit böyle indiriyorsun aşağıya.
Sola doğru çekiyorsun biraz.
Aynen. Şimdi diğerlerini tak. A, B, S'nin diğerlerini. Bu sarıyla bu kırmızıyı ters takarsanız bu araba yerinden kalkmaz. Havalar doldurmaz. Diğerlerini ters takma şansınız yok. Çünkü bir dişi bir de erkektir. Yuvaları birbirine uymaz. Aynen. Orada da kilidi var. Aynen. Çok güzel. Aferin. Şimdi diğerlerini tak abi.
Hı, tamam.
Aynen. Bunları ters takma şansın yok. Zaten biri dişi biri erkek.
Dişi dişi.
Bu oraya uymuyorsa tamam, uymuyorsa diğer.
Bak olmuyor.
Okey. Diğerini de tak abi.
Uyuyor. Çünkü başka kalmadı zaten artık.
Yani olay bitmiştir. Buradaki olay. Şimdi Hasan. Bak şimdi orada arkadaşlar siz de görün. Piletle dorsenin arasında bir boşluk var. Aşağı yukarı bir karış. Şimdi bunu yerine takmak için bu körüyü kaldıracağız havaya. Pilet dorseye oturacak. Anladın mı Hasan mantığı?
Evet.
O boşluk olmayacak yani. Oturacak ki girerken boşluk olmayacak.
Körün kalkması lazım.
Girerken tak diye girsin.
Tamam. Araba çalışır mı?
Tamam mı? Arabayı çalıştıracaksın. Körüyü havaya kaldıracaksın. Bence. Aynen. Şimdi şundan açıyorsun. Aynen. Yandı mı ışık?
Yani.
Şundan havaya kaldırıyorsun. Gel böyle. Şimdi aşağı gel. Aşağı gel. Kendin gör.
Bakarak.
Tamam mı? Kendin gör. O kablo gelir buraya kadar. Kaldır bakayım. Kaldır kolu. Bas şuna. Bak. Gördüğünüz gibi o pilet şaseye şimdi değecek. Değdikten sonra geri geri gelip oturtturabilirsin. Kaldır. Kaldır. Bunu yaparken de bir anda ayakları da havaya kaldırmış oluyorsun. Çevirirken rahat, rahat döner.
Ayakları kalın onlar.
Az önce yapmadık bunu.
Bak körük kalkıyor. Çamurluktan belli olur zaten. O pile zaten şaseye oturdu. Orayla işimiz kalmadı. Şimdi biraz daha kaldırıp şu ayaklar biraz yerden kesmesi için. Şu ayaklar yerden kesmek için ki kaldırırken kolu rahat bir şekilde çevrilir. Bak gördüğünüz gibi bu boşa çıktı. Tamam Hasan. Şimdi yavaş yavaş geri geri gel. Ben de buraya gireyim. Canımı tehlikeye atıyorum sizin için. Olayı görün. Hasan arkandayım, yavaş yavaş gel, ezme bizi bak. Tabii duymuyor şu anda beni de. Hoppa. Şimdi geri geri zorla. Tamam. İleriye zorla. İleriye zorla. Tamam. Kapat kontağı. Şimdi Hasan. Şimdi bu dorseyi takınca. Şimdi bu dorseyi takınca Hasan.
Evet.
Ve arkadaşlar. Şimdi bu dorseyi takınca taktım ineyim diye yapmayacaksın. Emin olmak için ileriye geriye arabayı vurduracaksın.
Bakacaksın.
Yani gidiyor mu gitmiyor mu diye. Gitmiyorsa ileriye ya da geriye dorse yerine oturmuştur. Şimdi son işlem olarak ayakları kaldırıp yolumuza devam. Şimdi gel ayakları kaldıramasan. Geç o taraftan. Bu arada etrafı da göstereyim. Arabamız da bu arkadaşlar. V8 Scania Vabis. Şu şekilde göstereyim sana size. Şimdi abi çevir abi kolu. Ağırda ya da seride hangisine dönüyorsa kolayına geliyorsa.
Zor. Ama
Şimdi kaldırıyorsun. Şimdi bunu bu şekilde rahat kaldırmanın sebebi körüğü havaya kaldırdık, ayakları yerden kestik az önce. Anladın mı?
ağırlık
Heh.
boşta zaten çünkü yani. Ağırlık şey kamyona biniyor.
Aynen. Dibe kadar oturtur. Hoppa. Şimdi ileri sür. O yuvaya geçir onu.
Ha.
Tamam, o sacı kendine çek. Fark etmez. O kilit var ya.
Hı.
Orada kilit. Ha, o yerine oynar. Tamam, dayan şimdi.
Nasıl o?
Aynen. Tamam.
Bunu takın çünkü sallanıp bir yere çarpar.
Aynen öyle. Sallanıp bir yere çarpar. Arkadaşlar Hasan'la beraber size dorse nasıl sökülür, dorse nasıl takılır hasbelkader anlatmaya çalıştık. Hasan'ın da işine yaradığını inanıyorum. Bu videoyu yani bu sektöre yeni başlayan arkadaşlar olursa videoyu izleyenler içerisinde onların da işine yarayacağına inanıyorum.
Görev.
İnşallah da yarar. Hasan, son kez bir şey demek ister misin? Dorse sökmek, takmak kolay mı zor mu?
Önemli olan hızlı değil, doğru yapmaktır.
<laughs> Çok güzel. Neye dikkat edecekler en başta?
İlk başta dorsenin güvenliğine.
Aynen öyle.
Kilitlerini indireceksin ki dorse kımıldamasın.
Aynen öyle.
Sonra ayaklarını indireceksin.
Yani en önemlisi dorsenin imdadı.
Evet.
Dorsenin imdadına
Çünkü onun freni. Başka yapacak bir şey yok yani.
Dorsenin imdadına başlamadan, pardon, dorsenin imdadını çekmeden önce hiçbir şekilde bir işleme başlamıyorsun arkadaşlar. Dorsenin imdadını çekeceksin.
Yani gereksiz kazaları.
Arkadaşlar Hasan'la beraber bir video yaptık size. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Çabella <laughs> bizim rahmetli Alican abimizin lafıydı.
Hastalığı o.
Kendinize bakın. Selametle görüşürüz.